Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda yine Yunus'la sıfırdan iki tane hesap açacağız ve bu hesaplardan birinin dilini Türkçe yaparken diğer hesabın dilini İngilizce yaparak bu hesaplara toplamda iki yüz elli melek ve iki yüz elli de şeytan starr hediyesi açacağız. Bakalım günün sonunda kazanan kim olacak abi, ben de gerçekten çok merak ediyorum. O yüzden de videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmazsınız. Bu tarzda videoların da devam için bu videoya en az üç bin like atıp kanalda abone olmayı unutmayın dedikten sonra da hemen videoya geçeyim. Ve videoya geçmeden de önce tabii ki de arkadaşlar dükkanımda en sağdan içerik üyesi destek bölümünden ustayı destekleyerek yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yollayaraktan artık Yunus'un yanına hızlıca bir bağlanın. Ve arkadaşlar Yunus'un yanına da yine bağlandık. Taze yenilmiş Yunus yanımızda. Yunus hoş geldin kardeşim tekrardan videomuza.
Hoş bulduk.
Evet, adam garip şeyler yapıyor arkadaşlar. Geçenki videoda yenildi diye ağlama atıyor ama ben bugün kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu sefer sizlerin de yorumlarını dikkate aldım ve görmüş olduğunuz gibi bugün ben İngilizce hesabı temsilen arkadaşlar. İsmimi İngilizce yaparken
Ben de Türkçe hesabı temsil ediyorum arkadaşlar. İsmimden belli oluyor zaten.
aynen öyle abi. Bakalım bu sefer Yunus'un şansı Türkçe hesapta gülecek mi ve kazanabilecek mi, bunu göreceğiz abi. Aynı zamanda bu videonun bir benzerini arkadaşlar, yani rövanşını Yunus'un kanalı için de çektik. Videonun bitiş ekranından da Yunus'un kanalı için çektiğimiz rövanş videosunu da izlemeyi unutmazsınız diyelim ve sıfır hesaplarımızı açmaya başlayalım abi. Hemen İngilizce deyip tamam diyeceğim ve Brawl Stars'taki en ortanca yaş olan ikimiz de otuzu yaparak sıfırdan hesaplarımızı ve açmaya başlayalım bakalım. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sıfırdan da hesaplarımızı açtık ve bu hesapların kupasını da etkinlik için dört yüz yirmi kupaya kadar getirdik. Ve iki hesapta da arkadaşlar on beş tane karakter var. Bunun da nedeni bildiğiniz gibi melek ve şeytan starlarının içerisinde sadece melekler şeytanlara karşı sezonlu kostümleri çıkmakta ve bu yüzden de bu kostümlere sahip karakterlerin kilidini açtık arkadaşlar. Ve yine görmüş olduğunuz gibi kaynak anlamında da ikimiz de eşitiz, her şeyimiz sıfır. Ve katalog kısmına da girdiğimizde arkadaşlar iki hesabında hiçbir şey bulunmuyor. Profil simgelerimiz zaten eşit. Ve abi ben bugün meleği temsil ederken Yunus da şeytanı temsil ediyor. O yüzden ben melek starr hediyesi, Yunus da şeytan starr hediyesi açacak bugün. Ve abi son olarak bugün ben İngilizce hesabı temsil ettiğim için hesabımın dilini gördüğünüz gibi İngilizce yapıyorum ve artık İngilizce'de yaptığıma göre açılımımıza bir hızlıca başlayalım. Abi açılımlara da başladık. Bakalım videonun sonunda kazanan kim olacak abi? Gerçekten ben de merak ediyorum.
Oo.
O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bakalım Yunus talihini bu videoda değiştirecek mi?
Ya.
Yunus coins coins. Bakalım videonun sonunda kim daha çok coins göreceğiz.
Hocam. İkidir kozmetik.
<laughs>
İkidir kozmetik. Ben bilmem.
Kozmetik he. Baba biz İngiliziz ha.
Aynen. Çaktırma.
Şş. Bugün İngilizim arkadaşlar. Where are you from bro? Slorian, Dolphin and Slorian.
Türkiye. Türkiye. You from?
Turkey. You are Turkey. Ah. I'm from England, England, England.
Geldi geldi bu arada. Geldi geldi. Hazır mısın? Geldi geldi. İyi izle iyi izle.
Şaka yapıyorsun ya. Aa geldi bak kardeşim. Al al, hayırlı olsun. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Bu arada arkadaşlar şu bilgiyi de vereyim bilmeyenler için, zaten biliyorsunuzdur ama e, bu gördüğünüz melek ve şeytan serilerinin içerisinde sadece melekler şeytanlara karşı sezonun kostümleri çıkmakta.
Ben kartlara bastım en son.
Yani o kostüm koleksiyonuna ait kostümler çıkmakta ve içerisinden yüz elmas da verebiliyor. Bana yüz elmas verdi Yunus bu arada. Karakter de veriyor. Hiper şarj kostümleri de gelebiliyor. Bunlar çok önemli dedim ve bugün de arkadaşlar yine kazananı, bana da hiper şarj geldi bu arada. Hiper şarj.
Eşitlendi hocam.
Bu arada arkadaşlar bugün kazananı, aynen öyle.
Ama işe yaramıyor.
Bugünün kazananı da bu arada abi çıkarttığı kostüme yine kaynak anlamında kim öndeyse falan onlara bakarak karar vereceğiz ama şöyle bir olay var arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim sizlere kazananı belirleme açısından. Bugün abi özellikle hiper şarj kostümü çıkartan taraf Direkt ben artı bir puan daha yazacak haznesine. O yüzden hiper şarj kostümü çıkartmak çok önemli Yunus. Yani benim için Melek Edgar, senin için Şeytan Mortis.
İyi, kural en azından baştan geldi. Sen çıkarınca uydurmasyon gelmedi. Buna sevindim.
Evet evet bu sefer şu an ağlamaya baştan başladı. Yenilirse de şey hazır. Ama söylüyorum baştan arkadaşlar.
Hayır hocam ya, ağlamadım ben. Hayır, kendin çıkarmış olsaydın o an söylerdin genelde de.
Ha yok.
Baştan söylemene çok şaşırdım şu an.
Ya ben hep öyle yapıyordum da sen yenildiğin için hazır değil. Ona geç, ona geç, ona geç, ona geç, ona geç. E dediğim gibi arkadaşlar bugün birimizden birisi hiper şarj kostümü çıkartırsa direkt ben artı bir hanesine ekleniyor. O yüzden hiper şarj kostümü çıkartmak önemli.
Bu mu?
Hayır o gelmesin.
Bu mu?
Baba hayır o gelmesin, giderim. Ha o o aynen aynen.
Bilersin verme şunları ya.
Aynen aynen. O o kanka aynen aynen. Zaten arkadaşlar Dani Joker hakkım burada duruyor. Ararım. yüz elli beşi ararım yani. Onun gibi bir şey yani. Onu söyleyeyim. Profil simgeleri de önemli.
Dur.
Bunların hepsi çıksın hocam. Ne oldu? Ha sen de dur yolcu. Dur yolcu.
Ne, dur diyor Rozet.
Ama bu arada sana kanka iki kere uzun baktı, bekletti. Bana hiç bekletmedi bu arada. Şu ana kadar hiç bekletmedi beni.
Yo, hiper şarj gelirken bekletti sana bu arada, sallama.
Ha tamam doğru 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 doğru.
Hiper şarjı vermiyor çünkü.
Evet. Ya bende C vitamini eksikliği var, hatırlamıyorum. Aa, abi şaka yapıyorsun ya.
Aha, karakter çıkardım lan.
Abi şaka yapıyorsun adam bak.
Benim main karakter geldi agalar.
Allah ya adam öne geçti şu an arkadaşlar. Bir anında hızlanmam lazım. Direkt ben aslında Melek Edgar'ı çıkarsam artı bir yani, anladın mı Yunus?
Hızlan hızlan, koş koş.
Ağlarsın sonra. Kafayı yersin, müptela olursun, dur.
Aha geldi yine.
Müptela olursun Yunus. Bam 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 geldi. Elim geldi abi. <laughs> Aa geliyor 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 geliyor. Hop ve inanılmaz abi.
Hop.
<laughs> Ve karakter.
Aha.
Karakter karakter karakter.
Geldi.
Bu arada arkadaşlar Türkçem nasıl yorumlarda belirtirseniz gerçekten sevinirim.
Gel hadi.
Bir İngiliz'e göre Türkçem nasıl?
Geliyor.
Hayır ya Yunus onu bir bırak bırak parmağını çek.
Geliyor.
Hayır. Abi inanılmaz ya.
Uuu.
Kostüm de çıkarttı ya. Şu an ben sadece bir karakterdeyim ve Yunus önde şu an.
Ya.
Abi kazanmayı yemin etmiş çocuk.
Öndeyim.
Bugün kazanmayı yemin etmiş, çok içerlemiş belli, geliyor ama geliyor Yunus. Bırakamam senin peşini.
Mutluyum.
Bırakamam senin peşini Yunus ve melekçiliğe bebeğim. Yani arkadaşlar görüyorsunuz.
Hocam o süper ender. Dandiko bu arada da neyse.
Baba nadirliğe bakmıyoruz. Nadirlik sadece hiper şarjda yarar Yunus'cum. Nadirlik başta kural koyuldu.
Peki.
Kuralı sonradan mı bozacaksın Yunus?
O zaman ben bir tane daha çıkarıyorum.
Ya onu yapma da ayıp ama bak.
Al.
Ama birader ayıp ya.
Ha ha ha.
Baba ayıp ya.
Ya.
Vallahi ayıp Yunus yani.
Ya.
Bu yaptığın büyük ayıp da yine de sen bilirsin. Dur ben bunu alayım da bir. Harbiden ağlamak istiyorum şu an ya.
Bir ağlama mı geliyor?
Harbiden ağlamak istiyorum.
Ağlama geldi galiba.
Vallahi ağlamak istiyorum. Abi ben tam beraberliği yakalıyorum. Yunus öne tekrardan geçiyor. Yani Arap atı gibi hissediyorum kendimi şu an. Arap atı. Geçeceğim ama. Ben bu videoda yenilmeyeceğim Yunus'a yine. Ben benim yenilmemezlik.
Bir tane daha geliyor bu arada. Bir şey geliyor.
Şaka yapıyorsun.
Uzun geliyor.
İnşallah hiper şarjdır.
Uzun geliyor.
Amin. İnşallah Allah'ım yardım et yarabbim.
Ah be.
Bravo be. Bravo be. Bravo be. Vallahi bing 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 bing.
Neyse, kay- kaynak da önemli. Kaynak da önemli hocam.
Aa doğru baba, kaynak da önemli.
O da puan.
Doğru diyorsun. Doğru doğru.
Ya. Bir, bir şey değil mi? Bir tane daha geliyor bu arada şu an.
Abi şaka yapıyorsun. Ben Dani'yi arayacağım o zaman. Dani ararım. Abi şaka yapıyorsun ya.
Oo! <laughs>
Abi neden böyle oluyor ya?
İkinci kostüm.
Abi bu adam şeytan ya.
Şanslıyız galiba.
Bu adama yani şeytan lan bu adam.
<laughs>
Şeytanın İngilizcesi ne ya? Demon. Demon dostum.
Demon, Demon.
Demon.
Bir tık şanslı olabiliriz belki.
Vallahi biraz daha böyle giderse Dani arayacağım. Biraz daha böyle giderse Dani ararım net yani. Bu arada affetmem.
Valla bak sen Dani'yi ararsan ben de yüz elli beşi ararım.
Baba yani yapacak bir şey yok. Baksana durumlar mokoko Yunus. Ben böyle olma, olacağını hiç düşünmüyordum yani. Durumlar çok kötü arkadaşlar. Yenileceğiz. Abi yenilmemem lazım.
Ya İngilizce hesap kötüyse. Bir şey değil mi? Bir tane daha geliyor bu arada şu an. Bak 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 bak.
Abi şaka mı ya? Abi yok artık ya.
<laughs> İşte bu.
İnanılmaz ya. Abi adama şeytan Emz geldi ya.
Ya geldi.
Vay arkadaş.
Şöyle bir arkadaşlar.
Vallahi bilemiyorum.
Üçüncü kostüm. Ya.
Neler neler geldi adama ya. Baksana bana hiçbir şey yok. Ben Dani arıyorum.
Hocam Türkçe hesap. Ara bakalım ne diyecek.
Dani. Evet şimdi geliyor. Bir iki tane. Yunus yani bunu bana mecbur bıraktın. Abi sana yine geliyor bak galiba ya. Şşş.
Yo yo gelmiyor gelmiyor.
Alo o kadar da değil ya.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Edgar'ı çıkartırsan zaten direkt benim çıkardığım kostümlerin hepsini egale etmiş olursun yani. Ona da odaklanabilirsin.
Ama Edgar... Ama yani nasıl odaklanayım hocam, şu an hızlı hızlı açılıyor bende. Yani açılım bitti anasını satayım. Aha geldi. Baba geliyor, yemin ediyorum geliyor.
Aga be.
Dani Allah razı olsun kardeşim. Dani'yi aradık be arkadaşlar.
Aha ne geliyor?
Abi inanılmaz. Melek Edgar.
Melek et.
Melek Edgar.
Bak başladı yine sallamasyon infolar başladı yine kafayı yiyeceğim ya.
Abi yemin ediyorum senin gözün kör ya. Abi yazın ya Melek Edgar ya. Oğlum inanmıyor musun Yunus, yapma be.
<laughs> İnanmıyorum.
Baba bırak ya. Vallahi arkadaşlar.
Katalogdan bakarız en son.
Ya vallahi var ya gözü bozuk, ben bir şey demiyorum ha.
Aha yine geliyor, yine geliyor, yine geliyor, yine geliyor.
Abi şaka yapıyorsun ya.
Bir Mortis de versene ya. Bir Mortis hadi be.
Oha ben direkt videoyu terk ederim.
Ah be.
O ne lan? Ha. Abi yeter ya. Bak ekstra yüz elli tane daha ekledik, hala adama veriliyor ya. İnanılmaz abi ya.
Zebanibo.
Abi benim geçme şansım var ya, bir tek Melek e, Edgar'da kaldı yani Yunus. Melek Edgar'da çıkartırsam geçerim.
<laughs> Vallahi.
Ve ne geldi? Yemin ediyorum Melek Edgar. Aa değilmiş ya. Kanada olunca öyle zannettim ya. Ya abi Light Angel Colt Colt.
Lan var ya. O kanat kanat beni de bir korkuttu bu arada. Ne yalan söyleyeyim.
Ya abi ya vallahi kanadı gördüm dedim Melek Edgar geldi ama Zordingen Streis arkadaşlar. Kostüm geldi ama sevinemiyorum. Adam kostümde önde. Yani geçebileceğim iki yer var ya, karakter bazında yüklenmeye çalışacağım. Ya kaynak anlamında geçeceğim yani, ya da harbiden Edgar'ı çıkartıp hiper şarj kostümünü olayı bitireceğim arkadaşlar. Bakalım. Dediğim gibi normalde evet.
Sana kötü bir haberim var. Karakterde de ben öndeyim şu an ha galiba. Ben iki karakter çıkardım, sen bir tane çıkardın.
Evet bir Evet evet biliyorum. Evet öyle bir durum var.
Aga be.
Tap and hold.
Al, al bana geliyor al. Al bana geliyor al.
Abi yine mi ya?
Hadi Mortis de çıksın da bir fişini çekeyim senin.
Oğlum Mortis çıkarsa. Ay R T geldi. Karakter geldi, güzel.
Bu ne alaka ya? Bu şeytan kostümü abi. Ben bunu anlamadım şu an.
Aa evet lan, Kızıl R T ne alaka? Aa.
R T karakterini çıkardıktan sonra R T kostümü de geldi. Allah Allah.
İlginç. Bilenler yorum arkadaşlar. Kızıl R T olabilir ama birazcık benziyor tipi. Belki o kostümdür yani, bilmiyorum.
Yani şeytani bir tipi var doğru.
Belki veriyordur yani, bilmiyorum artık. Ama abi bu kadar kostümü çıkarttım ve bana hiçbir şey gelmemeye devam ediyor Yunus. Bir İngilizce hesapta bir sıkıntı var o var.
Şimdi bak benim dezavantajım ne biliyor musun? Edgar'ı çıkartabilirsin sen.
Heh.
Ha, hiçbir şey çıkarmadığın için. Ama ben bu kadar çok şey çıkardığım için herhalde buradan Edgar geldi falan.
Abi yine geliyor ya. Yunus yürü git ya. Abi ben niye bunu...
Buradan Edgar geldi. Hadi.
Ben neden bu şeyi yaşayamıyorum? Abi bin altın güzel bari. Abi ben niye bu keyfi yaşayamıyorum ki? Adamın uzun uzun kaç kere geldi ya. Vallahi ağlamak istiyorum. Neredesin Dani?
Keyiflendik.
Dani neredesin Dani? Yardım et ya. Help me Dani.
Hocam Türkçe hesap, Türkçe.
Ben burun taktiği hocam, ben geliyorum.
Aha burun geliyor hadi. Açıldı açıldı.
Burnum neye geldi?
Boş ver. <laughs>
Baba burnumla iki yüz altın geldi ya. Sen de bir yerini aç ya.
O zaman geliyor yine Aduket geliyor.
Aduket mi? Oha, tableti kırsana öyle yaparken. Bak ben ne yapacağım biliyor musun? Öpüp başıma koyacağım. Sen bir öyle aç. Abi burada uzun aduket. Ben öpüp başıma koyuyorum abi. Bak iyi izle. Abi açılmıyor, dur.
Bana geliyor bu. O gelmedi. Hadi.
Yok, alnımda olmuyor Yunus. Böyle açacağım. Aa, öpüp başıma koydum en azından ya. Öyle bir durum oldu ve abi bak bunu verdi ya. Oğlum bildiğim bütün taktikler iş yapmıyor.
Rozet çok iyi ya ama.
Şu an beni hiçbir şey kurtaramıyor Yunus. İngilizce hesap.
Bir şey diyeceğim, sen sadece cin mi çıkardın?
Hayır canım, bir tane daha kostüm çıkarttık ya ya. Koltuğu çıkarttım.
Ha, Mac Colt çıkmışız, doğru doğru.
Bir tane de karakter çıkarttım. Allah bereket versin hocam. Başka da hiçbir şey gelmedi bu arada.
Hayırlı işler hocam. Allah bereket versin.
Yeter yeter yeter. Allah bereket versin hocam. Aa geliyor. Karakter Yunus al. Hadi hayırlı olsun.
Yok yok.
Abi yemin ediyorum Player Icon'da seni geçtim.
Gelmez.
Bu arada dümdüz edeceğim de. Ya başka bir şey gelmiyor çünkü. Sadece Player Icon geliyor bu arada. Neyse abi orada da geçeyim en azından. Oradan bir şey yapayım. Merak ettim videonun sonunu yani. Kim kazanacak gerçekten merak ediyorum. Ya bana Melek Edgar'ın gelmesi şart. Şu an o gelirse bir şansım var.
Abi o gelirse hadi bir şey daha geliyor. Geliyor.
Abi şaka mı yapıyorsun? Bak şeytan Mortis çıkartma Yunus.
Geliyor.
Gözünü seveyim yapma, hayır.
Hadi.
Abi inanılmaz ya.
İşte bu. Artı bir geldi. Artı bir geldi.
Abi bu nasıl bir bal ya?
Hocam geçmiş olsun.
Ben galiba en son Yunus'u hem kendi videosunda yendim hem kendi videomda yendim.
Lan. Allah Allah.
O yüzden Yunus bu sefer herhalde bal sürüp gelmiş her yerine. Al Rico oynuyor.
Hocam vallahi bilmiyorum. Aa Rico bravo bravo.
<laughs> Bari karakterden öne geçeyim dur. Kostümde saldım zaten. Aa, karakter at. Abi yok. Melek'te bir sıkıntı var Yunus. Ben sana söyleyeyim. Problem var.
Melek'te mi var İngilizce hesapta mı bilemedim şimdi orasını.
Abi ikisinden birinde var. Bilmiyorum. Aha.
Ayda bak geriye düştün karakterde.
Karakterde geçiyorum. Victory. Victory, victory. Neden geldi? Çünkü şurada da sekiz bitim var. sekiz bit her zaman beni takip ediyor bu arada. Seviyor. sekiz biti buraya figürünü aldığımdan beri Yunus. Her videoda sekiz bitle alakalı bir şey oldu. Bir hiper şarjı geliyor. Bir kendisi geliyor. Bir kostümü geliyor falan. İyi. Güzel yani bu Yunus.
Kral diyebilir miyiz sekiz bite peki?
Ya deriz tabii canım, onu geçti.
Kral.
Abi artık o zaman halay parmağımla çekiyor.
Hadi bak.
E, halay parmağımla açıyorum. Çekiyorum da ya. Halay çekiyorum. Abi hiçbir işe yaramıyor ya. Yüzük parmağım. Abi yok ya.
Yap bir şeyler hadi.
İşaret parmağı. <laughs> İşaret parmağı. Abi bu ne ya? Okey parmağım.
Aa, okey parmağı.
Aa.
Hmm, yok ya abi olmuyor.
Aa.
Ne yapabiliriz?
Blink blink blink.
Ne yapabiliriz başka ya?
Bir burun bir daha bir dene ya. Bir burun gelsin ya.
Burun mu? Burun.
Karakter.
Baba burunla player icon çıkıyor. Rozet çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor. Yunus başka bir taktik lazım. Bir dene ya. Sen de bir dene bakayım ne yapıyorsun mesela ekstra.
Abi ben düz açınca da geliyor. Aduketim var benim. Hop.
Abi ne geldi ya?
Yak.
Abi bir dakika dur, yeni şeyler bulmam lazım.
Mücevher. Kız.
Sol elle hiç açmıyorum lan. Sol elle açayım bakayım. Sağ elde mi uğursuzluk var acaba? Yo, sol elle de açıyoruz arkadaşlar, bir şey olmuyor. Sol halay parmağı.
Tam şey yap şöyle.
Ne?
Tam gözünün ortasına tıkla şuraya.
Tam şöyle açsam mesela, şöyle açsam bak. Şöyle tokat mantığı. Osmanlı tokadı şeklinde. Abi açmıyor. Heh. Abi o da yok ya. En sonunda smaç basacağım, böyle bir koyacağım tablete. <laughs> Ondan sonra.
Hayır benim anlamadım. Sana uzun basmalı da hiç niye gelmiyor? Ben onu anlamıyorum şu an.
Abi ben hiçbir şey anlamış değilim ya. Yunus bana player ikon atıyor ya. Abi İngiliziz diye bu kadar da hor görülmez. Supercell. Abi yapmayın bak. Melek Edgar ver oradan. Melek Edgar ver, çabuk ver. Hadi ver.
Verme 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 verme.
Abi inanılmaz.
Oh.
Bin altın verdi. Yarım saat bekletti. Vay be. Vay anasını sayın seyirciler.
Ayıptır ya. Bir tık ayıptır ha.
Bir saat bekletti. Gördünüz, bir saattir açıyorum o, o star hediyesini ve bin altın verdi abi. Mükemmel bir sonuç gerçekten. Yaşar mükemmel bir atlayış. Yunus inş kaybedersin ya.
Hocam bir karakter alayım artık.
İnş kaybedersin Yunus.
Abi bir şey diyeceğim. Ben kostümün önündeyim de. Sana kostüm çıkmadığı için kaynaktan beni geçeceksin gibi geliyor bana, bilmiyorum ama.
Ben size player ikon'da dümdüz edeceğim bu arada. Belki rozetlerde de dümdüz edeceğim.
Ha işte o da, onlar da var bir de.
Oo, seni yeneceğim Yunus. İnşallah çıkartamazsın da.
Ama benim kostümlerden de player icon geliyor. Bak sen onları unutuyorsun ha. Şş, yatırım.
Aa doğru. Ama senin sıkıntı tarafın şurada. Artı birim var abi şu an senin ya. Damın, damın var Yunus senin.
Evet artı bir.
Dam, damlısın şu an.
Uuu.
Dam var sende ya. Bende dam yok. Bir Edgar be. Abi niye çıkmıyor ki ya?
Peki bir tane renk seçeneği çıkarırsam o puan sayılmıyor mu?
O da artık yani. O da sayılmasın be, yapma be. Renk seçeneği çıkartsam ben videoyu terk edeceğim. Melek Edgar. Supercell. Dani beni seviyorsan Melek Edgar. Abi Dani zaten seviyor da.
Hadi hocam.
Abi yürü git. Vallahi kıracağım.
Aga be hiç, hiç sevmiyor galiba seni.
Vallahi kıracağım ya.
Ben bugün öyle anladım.
Vallahi öyle bir şey yok ya. Abi çok kötü, zor durumdayım Yunus ya.
Aha karakter geldi.
Abi şaka yapıyor. Bari orada geçme Yunus. Ayıp ediyorsun ya.
<laughs> Geçmedim.
Abi ge-
Aha bir şey geliyor, bir şey geliyor. Bana gerçek şu an gelecek bir şey yok ki daha.
Abi şaka yapıyorsun ya.
Benim bitti bu arada.
Ne gelecek oğlum ya?
Benim bitmemiş, bitmemiş.
Abi inanılmaz ya. Ne geliyor? Abi böyle bir şey yok ya.
Karakterde de geçtim bu arada şu an. Üzgünüm.
Arkadaşlar galiba geçebilecek pek bir yerim kalmadı ya. Nerede geçebilirim? Player ikon'da geçerim. Yani öyle bir durum.
Kaynak altın ve mücevherde geçersin herhalde. Bana bu kadar şey çıktıysa ben seni geçememiş olmam lazım.
Abi bu nedir harbiden Yunus ya? Niye böyle oldu lan? Hani sabah bu, bugün ne yaptın mesela? Bu insanlara da bir şey olur. Bugün ne yaptın abi sen?
Bugün ne yaptık?
Bugün Allah için ne yaptın Yunus? <laughs> Söyle bakalım.
Abi ben de B on iki ben hatırlamıyorum.
Abi sende de mi ya? Bende de öyle bu arada ya. altı saniye öncesi yok bende.
Yok bende yok. Bugün falan o bilmiyorum yani. Bir şeyler yapmışızdır herhalde.
Abi ama işte ne yaptın? Bak karakterde şu an geçtim mi senin? Ne oldu?
Ayda.
Öne geçmiştik ya biz orada.
Ya vallahi ben anlamadım Yunus ya. Durumlar çok kötü Yunus. Melek Edgar lütfen artık bin altın çıkarsa vallahi videoyu terk edeceğim.
Hadi gelsin be, ben de istiyorum abi. Ben de üzülmeye başladım.
Videoyu terk edeceğim ya. Abi sen de geldi, efsanevi çıktı.
Oo, Sandy geldi.
Uuu, lol lol lol.
Bravo.
Vallahi sen de gel, kazandım. Bitti bu arada video. Tamam, kapatabiliriz.
<laughs> Bak bundan videonun başında bundan bahsediyordum arkadaşlar.
Abi kazandım ya.
Bak saçma bir kural geldi şu an. Farkında mısınız?
Arkadaşlar ama kazandım, efsanevi çıkarttım abi, ne alakası var? Bak bu arada sende niye bu yok abi?
Ya bırak ya.
Bak meleği temsilen mavi, şeytanı temsilen kırmızı olman lazımdı. Vink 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 vink.
Abi bende de kırmızı var işte, bak al.
Abi o ne öyle ya? Ne o, soba mı? U F O mu ne?
U F O U F O. Isınıyorum burada, şöyle duruyor.
Ha. Wink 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 wink. Kazandım bu arada arkadaşlar. Abi efsanevi çıkarttım. Bu yeni bir kural bu arada. Artı üç bu.
<laughs> Aga be.
<laughs> Abi gerçekten artı iki olsun bari Yunus ya.
Ben bir şey demiyorum.
Yunus ben efsanevi çıkartırsam ben kaybettiğimi kabul edeceğim. Ama ben efsanevi çıkarttım abi. Sen çıkartabildin mi?
Nasıl yani?
Yok. Bak sen efsanevi çıkartırsan ben kaybettiğimi kabul edeceğim.
Ben de gizemli çıkardım, Allah Allah.
Ama ben efsanevi çıkarttım, şu an ben kazandım.
Abi kuralı sonradan ekleme işte, böyle olmuyor ya.
Var var var. Sana gelmedi mi ya? Biz yolladık kuralı ya herkese. Sana gelmedi mi?
<laughs> Bir anda bakım geliyor, yeni bir kural geliyor. Bu nedir arkadaş ya?
Hayır hayır ben yolladım bu arada. Bütün herkese yolladım kuralı. Sen görmemişsin, ne yapayım?
Hadi bana da bir çıksın da bir. Bana da bir çıksın da bir görsen.
Abi hayır ya.
Hadi.
Abi hayır ya.
Yine karakter hocam.
Angelo. Ama ben iki x yani benim öyle. Arkadaşlar efsanevi çıkart. Siz yazın, haksız mıyım ya? Abi olmaz böyle ya.
Abi hiper şarj kostümü dedim.
Abi bitti.
Kabul ettim.
Bitti.
Ama bu bitti mi?
Bitti.
Hemen bitiriyorum hocam. Hemen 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 hemen.
Çek işi bitir işi Yunus. Zaten üç dört abi hile var bu arada. Daha fazla açmış. Ha yok, açmamış, tamam.
Heh tamam. O Allah şükür bak bir anda iftira.
Tamam. Tam ağlayacaktım. Abi mücevherin nasıl benden fazla?
<laughs>
Yunus altının nasıl benden fazla?
Abi mücevherim de altının da senden daha fazla.
Abi nasıl olabiliyor bu?
<laughs> Ezici üstünlük.
Oğlum daha mı fazla açtın? Ne yaptın?
Ezici üstünlük. Geç bu işleri.
Hile var ya.
Karaktere gir.
Net hile var bu arada ya.
Karaktere.
Hile var ya. Abi yirmiye seksen altı.
Karaktere girsene be.
Abi nasıl berabere?
İyi burada berabere.
Tamam burada ama bir sıfır berabere geçeyim. Ben bir bir olsun durum. Abi sen de var ya. Yap Yunus bir şeyler be. Yok mu hiçbir şey ya?
Abi profillere bakalım, ondan sonra kabul ederim belki de.
bir bir yap delikanlı gibi bir bir hocam. Bence bir bir Yunus.
<laughs> Tamam bir bir hadi ya.
Ev sahibiyim, video sahibiyim. Allah razı olsun. Evet, kataloğa girdiğimizde bende sıfır, Yunus'ta bir tane gözüküyor ama Yunus arkadaşlar ilk gün hediyesi olarak vermiş. Yani onu çıkartmadığı için o sayılmıyor.
Aynen.
O yüzden burada eşitlik var. Süper Ender bir.
Yok bende. Yok yani.
Tamam bir sıfır öndeyim. Bir, bir tane kostüm. iki, altı mı?
altı oldum ben.
Oha birader yuh anasını satayım. üç katı. Gizemli sıfır ve
Gizemli efsanevi yok ya.
efsanevi yok.
Ben kostümde bir sıfır bir puan aldım.
Tamam o zaman iki bir oldu durum.
üç bir oldu. Hiper şarj kostümü artı bir dedin. Hocam üç bir.
Evet üç bir doğru. üç bir. Tam kazandım, bitti. Tamam. Ben kazandım.
Ya
Bitti. <laughs> Tamam tamam gel gel. Rozetlere gel mi?
gel koleksiyon rozesine gel.
Abi sende bir şey eksik ha, bende eksikmiş lan. Hiper şarj yeri yok bende. <laughs> Neyse tamam. Ee, sıfır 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 Collector pin diyor yedi.
Bunlar yok abi. Sıradan ender destansı yok zaten.
Abi burada nasıl geçiyorsun oğlum?
on sekiz.
Ben bir sürü pin çıkarttım.
Abi kostüm çıkardım zaten, geçeceğim ki seni.
Ha yirmi yedi.
Ne bekliyorsun?
Tamam bir dakika dur, rozette de öndesin.
otuz bir.
dört bir yaptın oha. dört bir player icons.
otuz bir.
Abi nasıl ya? Oğlum hile var ya.
Hani şu karakteri vermemiş olsam bu arada sıfıra karşı yenmiştim arkadaşlar.
beş bir lan. Abi inanılmaz.
Bir alkış alayım ya. Bir alkış bana.
Harbiden helal olsun. Yunus'u uzun zamandır yenilmiyordum arkadaşlar Yunus'a. Kendi, kendi videosu hem kendi videomda. Hem onun hem kendi videomda yani. İlk defa yenildim uzun zamandan sonra ve aşırı derecede ayar oldum yani. Öyle böyle yenilmedim. Toz duman etti.
İnanılmaz keyiflendim ben de ya.
Ama rövanş alacağım.
Çok keyiflendim.
Ama rövanş onun videosunu alacağım arkadaşlar. Onu da izlemeyi dediğim gibi unutmayın. Çok hırs yaptım yani. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Benim aşırı moralim bozuldu. Çok ağır yenildim. Gidip uyumam lazım. Bu günleri atlatmam lazım arkadaşlar. Depresyona gireceğim bir iki gün çünkü ağır yenildim. Yunus videoya geldiğin için teşekkür ediyorum. Sağlam yendin kardeşim, helal.
Ben teşekkür ederim. Yine konuşamadık be.
Konuşamıyor, olmuyor.
Aga be.
İngilizce hesap olsa, Türkçe hesap olsa konuşamıyor.
Yok.
Yunus başka bir dile mensup ama tam olarak çözemedim arkadaşlar. Moralim bozuk, izlediğiniz için teşekkürler. Ağır yenildik hocam. Umarım da video izlerken keyif almışsınızdır. Başka da Brawl Stars bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay. Ağır yenildik hocam.
Ciao.
Üzgünüm. Ciao.